Şuraya çık yaz. Üstten bakarak da yazabilirsin aslında, bir şey yok.
Bakmak istemem. Kopya
Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz.
Şu S'den önce ne geliyor?
Hayırlı akşamlarınız olsun cümleten.
Bak şurada yazıyor.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni bir videomuza.
Hı hı. O sonra geliyor. O şuraya gelecek. Şş. S'den önce ne geliyordu?
Kaan'la Yüksel'imin ödev çalışması.
Bak burada yazıyor.
Nerede?
Ee, Cansum şeyi attı.
Tamam.
Biraz konuştuk onlarla da.
Ha? K'den önce ne geliyor?
İyilermiş.
Bak burada da yazıyor.
Biraz turlayacak, akşam akşam dolanacak dediler.
Önce bu geliyor.
Dışarıya çıktılar onlar. Yüksel'in ders programını attı. Yani ödevlerini attı bize.
Şuraya.
Çık.
Her gün olduğu gibi. Çünkü e, öğretmen de Cansu'nun telefon numarası kayıtlı olduğu için Yüksel'in ödevleri ona geliyor.
Şu geliyor. U. Tamam.
O da akşamları bana atıyor.
T. Ondan T'den önce ne geliyor?
Kaan'la her gün yapıyorlar.
Şurada yazıyor bak.
Dün gece de saat dokuzda koydular ödevi.
Ş geliyor.
Ezber işi vardı.
Tamam.
Matematikten vardı, Türkçeden vardı derken gece on ikiye kadar zor yaptılar.
Sonra bak burada yazıyor.
Yüksel biraz e, yapmak istemiyor ödevlerini.
Tamam.
Ama Kaan'la birlikte yaptığı zaman da yapıyorlar.
Şimdi burada kaç harfli olduğunu sayıp şuraya yazacak mısın?
Dayısı çok yardım ediyor buna.
Bu.
Boş ver.
Vallahi bebek gibi nazına oynuyor çocuklarım.
iki, üç.
Heh, öyle. Aynı şunun gibi.
Akıllı Kaan'ım benim. Kaan gibi uysal bir çocuk yoktur.
Tamam. Hepsini tek tek say.
Maşallahınızı alalım bu arada. <clears throat> Ne yapıyorsun Kaan?
Hı?
Ne yapıyorsun kulağını?
Kulağım kaç.
Kaşındı mı? <laughs> Nasıl kaşımaymış ya?
Tamam.
Şöyle.
O da beş.
Arkasında da hikayeler, şeyler var.
Anam bismillah. Alo. Ne yapayım, öyle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun?
Kaan'ın arkadaşı aradı.
He. Biraz işim var da sonra girelim.
Nereye kandı?
Ödev yaptırıyorum de.
İşte onu da yapmış olalım. Tamam hadi.
Şöyle biraz çekirdek çitledik orada.
Hadi görüşürüz.
Çay içtik ama çocuklar bir daha çay istiyor.
Bura bitti mi? Bitti. Gel.
Akşam yemeğinde.
Toplayabiliyor musun bunları?
Yemekten sonra, e, yemekten sonra değil, yemeğiyle birlikte içtik çayı.
Ben bir şey.
Patates kızarttım bugün.
Ben bir şöyle.
Söyleme. bir, iki, yedi, altı, sekiz,
E, patatesin yanına da biraz salata yaptık Kaan'ın ellerinden.
yedinin üstüne sekiz sayacağım. Bak yediden sonra ee,
Onunla birlikte çay içmiştik. Şimdi yine çay istiyorlar.
bir,
dur.
Biraz sonra ödevleri bitsin, çay yapacağım.
Yok yok öyle değil bak.
Beraber çay içecek yine.
yediden sonrası sayacağım. yedi mesela bak yedi yazıyor ya. sekiz, dokuz, on, on bir.
on bir.
Dur bekle. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Hı? Gördün mü Yükselim? Elinden sayaraktan hesapla annem.
sekiz saydım. O da ne yapıyor? on beş yapıyor. yedinin üstüne sayacaksın yani. yediden sonra yediden başlayıp sayacaksın. Orada aynı.
Öyle mi?
Birden, birden başlayacağım. Şöyle bak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Yüksel'in üstünü başını değişeceğim biraz sonra ben de. E, bu kazağımı kalın çıkarmak istemiyorum anneanne dedi. Ömer gibi.
İkisinin toplamı zaten çıkıyor.
Üç gündür bu kazağı giyiyor ama bugün değiştireceğim üstünü.
on değil mi?
Kaan sen atletini değiştin mi gelince?
Şurada
Atletini değiştin mi gelince okulda değil miydin?
terli değildim ki.
Ha.
Bezim falan yoktu. Bugün de destek çıkmadım hiç.
Ha, dün çok terlemişmişsin. Evvelki gün de atlet su gibi olmuş sırtında.
O da en üsttekini aynı.
Hmm.
Gelince iki gündür değişiyordu. Bugün de teriyle mi kaldı diye
yedi.
yedi, sekiz, dokuz, on,
korktum bir an.
Öyle değil. Şunun üstüne bir tane daha sayacağım. Kaç yapıyor? altıya bir ekleyince.
Altıya bir ekleyince kaç yapar Yükselim? Altının üstünde de bir daha koy.
altı,
Bir daha koy.
yedi,
Ha?
Heh, bitti.
Yedi işte annem. Ne kadar kolay gördün mü? Altının üstüne bir tane daha koydun mu yedi olur.
bir, iki, üç,
Bir daha koy.
dört,
Ha?
Heh, tamam yaz.
Ya ne kadar basit matematik gördün mü?
Orada kaç yazıyor mesela? Bak burada dokuz yazıyor, burada dört yazıyor. dokuzun üstüne dört tane daha sayacağım bak. on, on bir, on iki, on üç.
dokuz, on, on iki, on üç, on üç,
Hı?
dört tane daha sayacağım. Şuradaki sayı. Öyle parmağınla sayacağım. Bak dokuz yazıyor ya. dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
Dokuzun üstüne kaç tane ekleneceğiz elinden sayıver Yükselim.
Yaz on üçü. Çok kolay yani.
on mu yazıyor?
on üç.
Maşallah Yusuf nasıl kafalı bu yönden biliyor musun?
Matematik.
Hmm, matematiği çok güzel Yusuf'un. Daha bu birinci sınıf, Yüksel küçük olduğu için bilmiyorum da.
altı artı beş. altının üstüne beş sayacağım şimdi.
Seneye bu da iyi olur. Yusuf ikinci sınıfa gidiyor.
yediden başlayacağım.
yedi,
Şöyle parmaklarından say daha kolay olur. beş tane sayacağım.
Böyle toplamalarını hemen topluyor.
yedi diye. bir, yok.
Hemen hiç kimseye söylemeden.
yedi. Tamam.
sekiz, dokuz, on,
Ama söylediğim gibi ikinci sınıf biraz da tabii zekası da herhalde var fazlasıyla
Bir daha.
on bir,
Heh, on bir.
matematiği.
Dediğim gibi şuradaki sayıya bakacağım. Ona göre üstüne sayacağım.
iki artı dokuz,
Hı?
dokuzun üstüne iki tane daha ekle.
ikiden mi başlayayım?
Hı hı.
Dokuzdan başla.
He, dokuzdan başla.
dokuz, sekiz,
Hı hı, ekle.
Dokuzun üstüne ek yapacağım.
Ekle.
İki tane daha say dokuzun
Çoğalt.
neredeydi Kaan dayı?
üstüne.
İşte şurada.
Yüksel dokuzun üstüne iki tane daha say.
dokuz, on, on bir.
Ha? Öyle sayacaksın annem.
dokuz yazıyor. Tamam dokuzmuş tamam. üç artı bir.
üç,
üçün üstüne bir tane daha sayıp yazacağım.
bir,
Öyle değil. üç ya. üçe bir tane daha ekle.
Üçten mi başlayacağım?
He.
He.
Üç, dört, dört mü?
Tamam. He.
Yüksel hep oradaki sayıların üstüne ek yapacağım bak o toplamaya.
Sekiz artı beş,
Ha?
sekizin üstüne beş tane daha sayacağız. sekiz, dokuz, on, on bir,
Sekizden başla.
on, on bir, on iki, on üç.
on iki. on üç. Bir daha varmış.
Neyse çay içelim de çay içerken de tekrar video çekerik sizinle birlikte.
Yedi artı bir, yedi, sekiz,
Çocuklarımla akşam keyfisi yapıyor. İki gündür istiyorlar çünkü bunu.
Tamam. O kadar.
dokuz,
Yok. dokuz yok. sekiz.
O mu yapılacakmış sadece Kaan?
Bilmiyorum ki. Bir sıfırla toplama vardı.
Ablan gönderdi. Ablan gönderdi o değil mi?
şu.
Onu bir soralım ablan arayalım da.
Bu kağıt ya.
Öğretmen verdi anneanne.
Onu mu? Onu yap anneannem de annen gönderdiği de başka kağıt vardı.
Bu başka bu kağıt.
Ekrandaki şeyi WhatsApp'tan atmış da.
Şuraya dokuz yazıyor bak. dokuzun üstüne iki tane daha ekle. Kaç yapıyor?
Dokuz, on, on bir,
Onlar da bugün yorulmuşlar. Bayağı çekimden geldik anne yorulduk dedi.
Tamam. İki tane daha ekleyeceğim dokuz. on bir oluyor. Yaz onu.
Ömer'in sesi içinden vicir vicir geliyor. Ömer oraları kaldırıyor. Hiç beni özlememiş öyle diyor.
altı, yedi,
Annennen özledin mi diyor Cansum.
altının üstüne yedi ekleyeceğim.
Yo diyor o da.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Vallahi.
on.
on bir, on iki, on üç.
Seni özlemesen gel de ben seni burada bir öpeceğim. Öpücüklere boğayım seni ben be.
yedinci parmağa gelene kadar sayacağım. Şurada kaç var? yedi var.
Seni özleme ben özlüyorum seni.
on üç.
Ömer.
Aç.
Açtık. Gel Yükselciğim keyif yapacak. Çay keyfi hayatım.
Yok anneanne.
Yok anneannemi. O nasıl laf la?
Canımı sıkmadım.
Daha silgin niye orada ya Yüksel?
Hani?
Daha orada kalmış silgin. Çantana koy aşkım onu.
Silgi değil bu der.
Yoksa?
Taşım.
Aman.
Vallahi taşım.
Ben de silgi belli vallahi.
Ben bunu
Dur paketini aç böyle koyalım da reklam olmaz.
Canım ne olacak reklam? Hepsini, hepsini açma diye ben de.
Üstünde markası yazıyor. Yok yok. Üstünde markası yazıyor.
Evet canlar biz yine beraberik.
anneanne ben bu taşı boyamaya getirdiğimde bak.
He.
Karnı dişime bak.
Dişine sürtme.
Dişine sürtme taşı canım.
Hmm. Ay dişim çıktı.
Televizyonumuzu da kapatalım, sesini kısalım.
Karnı dişim çıktı.
Şöyle akşamdan kalma patatesimiz vardı. Onları ısıttım. Salatamız vardı.
Dişim büyüdü.
Belki yiller diye.
Şunu ısıtırayım.
Ondan sonra kekimizden koydum.
Gel buraya.
Şöyle dünkü keklerimizden.
Hmm.
Çok güzel keklerimizde. Ha, güzelmiş. Yoğurtumuz var, çayımız var.
Ne?
Allah ne verdiyse gece gece hazırladık, atıştırıyor.
Krema.
Şu anda saat on.
Biraz sonra ben de senin krema yiyeceğim.
Yüksel'in ödevlerini bitirdi Kaan dayısı. Beraber yaptılar, yardım etti.
Yiyeyim. Ham nam nam nam.
Bu da beni <laughs> yiyor.
Sen bir
Yüksel çay içecek mi? Hı?
Mm-mm.
Çay içecek mi oğluşum? Bırak Kaan, sesini kıssın da şurada şitsin istersen. Ama sen yemeyeceksin mi de Yüksel?
Video var.
Ne?
yiyeceğim.
Yemek.
Niye?
Yemek.
Önce yemek.
Ama kendin demedin mi çay koy diye?
Çayı koyduydum da ben acıkmadı.
He.
O zaman çay iç.
Tamam annem, çayla, çayla çikolata gibi kek gibi bir şeyler atıştır gel.
Önce yemek. Hı. Bak.
Gel oğlum, ekmek yemezsen bile. Şu suyu verin mi Yüksel bana? Çayına bak atayım anneciğim, hadi getir de. Ondan mı katacak? Bu katamam ki bundan.
Katan katan bir şey olmaz.
Dökülür mü?
Hı hı. Kapağını tut.
Hangi kapağını? Ha.
Aa, dökülür.
Hani ya?
Aa, döküldü.
Ha, dökülüyor.
Tamam.
<laughs>
Al. Şunu ortadan ikiye böl. İçine bak.
Kaan çayın şekerini at sen.
Benim tontişim.
Oradan onu çek, Yüksel'inkini koy.
Anne bana ekmek verir miyim?
Ne?
Ekmek verir mi bana?
Ekmek mi?
Aha.
Vereyim. Yüksel çayını karıştırın mı oğlum?
Çok güzel olmuş bu.
Sen gerçek orijinalini almışsın. O pahalı olur Kaan.
Hı? otuz sekiz liraydı.
Bak. Pahalı olur. Bundan alma. Şeysizleri var ya bunların, mesela markasızları var.
Hı.
Aynısı ama markası yok. Onlar daha biraz daha yürüyor.
Hiçbir tane yoktu.
Yok muydu?
Hı. Bir de bunun muzlusu vardı, o da aynıydı.
Hmm. Pahalı oğlum. otuz sekiz lirada yazık değil mi?
Biber değil.
Ta saat kaçta yediydik? Saat beşte miydik akşam yemeğini?
Okuldan gelince.
beşte yedik. Şu anda da saat on beş saat oldu. Yatım saati böyle acıkıyorlar.
on beş saat mi oldu?
beş saat oldu. on ya saat.
Ha.
beşten ona beş saat olur.
Sen on beş saat oldu değil mi?
beş saat oldu diyorum he.
Ben on beş saat oldu anladım.
on beş nerede olacak canım? Gün boyu on beş olur. Salatamızdan yiyelim. Hmm. Çok lezzetli.
Ne oldu, biraz yaklaştırayım.
Neyi?
Yoğurdun içinde mor bir şey var.
Lahana.
Lahana düşmüş yoğurdumuzun içine de.
Kan mı düşmüş?
Lahana.
Biberin hiç acısı yokmuş.
Hmm.
Yalan söyleme.
Çocuk niye yiyemedi ya o gün? Zehirli esnaf, ben de yiyemedim.
Hı hı. Şimdi hiç acı gelmiyor.
Hmm.
Yalan söyleme ya.
Esnaf yüksel işte doğradık ya.
Hı.
Bizim yediğimiz biber bu değil sanki. Aynı biber ama. Daha duruyordu bütün bütün iki tane. Geçen gün birini kızarttım, birini de bak salataya yaptım. Hiç acı değil.
Az yani, var da az.
Hmm.
Ama yerim de. Şimdi karnım ağrıtır.
Yok yok.
Hmm.
Ben zaten biberi yemeyi severim de.
Yok canım, acıysa yeme oğlum, acı dokanır. Sen gidince ben de uyumuşsun burada.
Hı.
Ben telefona bakıyorum. Bu böyle mışıl mışıl uyuyor. Ve
Mışıl mışıl uyumuşsun bak. <laughs> Üstümü örtmemişsin ama Yüksel.
ben battaniye indirdim buluyorum dedim.
Odamızda, Kaan dayının odasında battaniyelerimiz dolu. Getiriverirler hemen üstüme örterler. Kaan dayım ben uyudum mu öyle der. Hemen getirir örter.
Sen biberliden yiyor musun? Salatayı yemiyor musun? Şöyle yapayım, ben biberli yiyorum.
Cansu'yla konuştuk. Cansu telefonu açar açmaz anne elendik eve geliyor dedi. Ondan sonra <clears throat> beni bir hem üzün hem hüzünlendim hem de çok sevindim. Hani yarışmadan elendiğine de üzüldüm, öyle bir şey olsaydı olmamış da. Hem ona üzüldüm hem de gelecek diye çok sevindim. Vallahi ben de çok özlüyorum. Aynı Ömer'in annesini özlediği gibi ben de kızımı özlüyorum. Hani dediler ya yavrum yanar yavrusuna, ne öyle bir şey neydi ya o? Ha ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna diye. Ben de Cansu'ma mesela özlüyorum, öz, onu özlüyorum. İmişimi özlüyorum, Kazım'ı özlüyorum. Herkesin şeysi ayrı ayrı oluyor.
Canım istedim ha.
Yine bunlar burada yakın mesela, Kazımgil olsun, Ümnegil olsun, Aksaray'da bir adım yerde ama Cansu kaç gün durursa dursun orada insan özlüyor. Uzakta olduğunu bildiğim için daha çok özlüyorum. Hani <clears throat> söylediğim gibi İmişimi de özlüyorum mesela.
Acılıydı.
Ama onlar yakın yani, burası bir adım Aksaray, hemen onlar istediği zaman gelebiliyor ya da biz istediğimiz zaman oraya gidebiliyor.
Ama siz motorla gidemezsiniz elektrikli.
Motorla gidemezdik de normal otobüslerinden gidiyor ya, geçen Kazım'dan geldi götürdü.
Hı hı. Ben de anneanne görme dedim.
Öyle yani, buraya yakın olduğunu bildiğim için ulaşılacağını.
Şunu acılı sandım. Ben buna bir de aldım. Acı yedim.
Bu zaten acılı.
Biber, biberi değilsen acı. Normal salata acı değil.
Hı hı. Bu yeşillerini yemezsen acısı yok Yüksel.
Hmm.
Ama ben bir tane yedim.
Bir şey yok ki, acı değil zaten. Söylediğim gibi hani gelecekler diye çok sevindim. Bir yandan da üzüldüm elendiler diye. O da şaka yapmış bana.
Acılı yedim. Bir tane biber geldi ağzıma.
Aferin. İyi. Ekmek de verir mi? Dürüm mü ekmeğin içine salata? Hı?
Yok.
Yemek mi? Ben de kek yiyorum. Kek hoşuma gitti.
Anneanne, ana sınıfında hiç dışarıya çıkmıyor.
İyi oğlum.
Niye ki?
Bilmiyorum ki, onlar küçük ya.
Sonra öğlen bitiyordu.
Hmm. Öğlen dağılıyorlar.
Bura öğlen bitiyor.
Sabahla gidiyorlar.
Ben de burada ders ders.
Ama bizimki zil çalıyor. Kandayım zil çalınca onlar çıkıyor yani ana sınıfında.
Bilmiyorum ki, Kaan dayın hiç gitmedi ana sınıfına, Kaan dayın göndermedik biz.
İlk de göndermemişsin.
Niye?
Şimdi sekiz olur.
He.
Bir sene daha ortaokul okuyamam ben.
Mecbur okuyacaksın. Senin yaşıtların nasıl okuyor? Ama senin yaşıtların hep aynı sınıfsınız.
Ya benim yaşım ortaokulda da var.
Hı. Olabilir de. Sizin yaşınız o zaman bir şey oldu ya. Devlet bir yasa çıkardı. altmış altı aylıkları okula kaydettiler, ilkokula. İlk yasa o zaman çıktı. beş yaş mı oluyor altmış altı aylık herhalde?
on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış, altmış altı. beş, beş buçuk oluyor.
İşte.
E beş buçuk yaş oluyor.
Normalde şimdi altı yedi yaş oluyor mesela ilkokula gitme yaşı. O zaman bir devlet öyle yasa çıkarınca biz hemen yazdırdık. Bunun yaşıtları hep birlikte yazıldılar. E hani beş buçuk yaşında çocuk ne kadar olabilir mesela? Sıraların üstünde uyuyorlarmışmış bunlar.
Bizim öğretmen kızmaz ki. Şapkanı ört, öyle uyu. Zil çalınca çık.
Yok, hocamız diyordu bunları anaokuluna alın geri. İşte hani çok yaramazlık yapıyorlar, çok ağlaşıyorlar. Kaan bir hafta on gün ağladı okulda.
Hmm.
Ben
Her gün gidip okulda bekliyorduk bunu.
o ne? Ortası çiçek.
Hmm.
Ortasına şey koymuşlar, marmelat koymuşlar.
Niye üstünü açtın kendi?
Öğretmen öyle derken mirken sonra çocuklar derse bir daldılar.
Öyle.
Vallahi birinci yarı yıl dönemine varmadan okumaya geçti bunlar hep.
İlken okudular. Kurdale takıyorlar değil mi? O zaman sana da taktılar mıydı? Hı? Hı. Şimdi yüksel gelene takmıyorlar hani. Okumaya geçti diye.
Daha geç, geçtim de bunları.
Kırmızı kurdele okuyorlar ya lan. Nasıl geçti mi de?
Birleştire birleştire okumaz, okuduğu zaman oluyor.
Okuyamıyor mu?
Okuyorum da.
Bunlar harf harf. Mesela Can diyecek. C A diyor. C'yi birleştiriyor, ondan sonra Can diyor. Direkt Can diyor olması lazım onun mesela.
Hmm. Bunlar c c c deyip duruyorlar.
Bunlar heceliyorlar.
He.
Heceleme bitecek ondan sonra.
Hmm.
Okumaya asıl öyle geçer.
Aman.
Ama bizim okulda bir tane kız var. İki dakikada okuyor defter.
Bir de Kaan yine ilk gittiği sene el yazısı çıktı o sene. Hep el yazısıyla öğrendiydin, hatırlıyor musun? Nasıl zordu o da.
Hmm.
El yazısı çok zordu.
Onun bir R'si vardı böyle S gibi.
Biz bile yazamıyorduk. He lan. Sonra kaldırdılar ama onu da. Geri kalktı el yazısı.
Nasıl?
Hmm. Yani o sene bir işte herkes el yazısına başladı ilkokul olarak. İkinci döneme kalktı el yazısı. Geri kaldırdım Milli Eğitim Bakanlığı.
Nasıl yani? Nasılıydı?
El yazısıyla yazıyorum.
Şöyle.
Böyle değişik bir yazı tipi, tipi var el yazısının.
Şöyle çizgiyi çekiyordum. Şöyle geliyordum. Şöyle indiriyordum. Şöyle geri gidiyordum.
Hı hı.
Böyle değişik çiçeğe benziyordu.
Aynen.
Saçma ya.
Onu da şöyle katayım. Onda hiçbir harfi ayırmayacak. Sen şimdi ayrı ayrı yazıyorsun. Seninki şey oluyor. Normal yazı işte. Onda bütün yazıları yapıştıracağım birbirine.
Çok farklı Yüksel. Acayip zordu.
Onu ben hala yazarım siz. Yazabiliyorum da.
Yazan çünkü birinci sınıf ondan bitirdin sen.
Hmm. Ben direkt ilkokul ondan bitirdim.
Hı. Yok la kalktı o zaman.
Hı. Ben ilkokulda bunun önüne şey ettiydim. Yo, dördüncü sınıftayken kalktı. Dördüncü sınıfta hem de şeye geçirdiydim bizim orada.
Hmm. Kaan şu anda on üç yaşında. on dörde girecek beşinci ayın altısında doğum günü var.
Girdi diye işte üç ay kalmış şurada.
He, üç ay var işte. Hani dokuzuncu sınıfa gidiyor. Normalde sekizinci sınıfa gitmesi lazımdı ya da yedinci sınıfa ama bunlar erken yazdırdığımız için onun faydası çok oldu bunlara.
Yanına geçiyorum yeğenim. Na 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 na.
Abo, abo, abo. Kaan dayısı gibi.
Şurada enerji, şurada enerji yazıyor ha. Onun gazı.
Bakın hele. Ha, Esra enerji yazıyor kazayın orada Yüksel. Enerji diyor ya.
Söyleme ya.
Onun şarkısı var ya.
Anneanne ben telefonu batırdım.
Anneannem <coughs> doyduk şükürler olsun.
Kanday telefonuna bakabilir miyim?
Kaan'dan sıcak bir de baksın bakalım yatana kadar.
Dur dur tamam bekle.
Şimdi benimkini yine alamaz.
Ne oluyor la?
Babanı arayacağım ben.
Tamam dur.
Kim o?
Başka birisinin şişesine gidiyor.
Halil aradım ben de.
Sen mi aradın?
Kendisi.
Anneanne ben bir kere bıçak tutmayı öğrenmemiştim.
Hı.
Yani
Sakın da öğrenme, iyi bir şey değil annem bıçak tutmak.
bir kere yolda bıçak buldum. Şöyle Kandayımınkine benzerdi.
Kaan dayınkini kaldırdık bak attık, istemiyor artık.
Neyi?
Ama yasakladık, bıçağla oynanır mı çocuklar? Gençler bıçak oynamaz, çocuklar bıçak oynamaz.
Anneanne ben bir bıçağı denemeye çalıştım.
Ey annenim.
Öyle yaptım falan.
Hı hı.
Böyle elimin ortasından geçti.
Kesmedim elini.
Yo, şuradan geçti.
Bak bandan kopartsan hadi.
Ortadan geçti. Ne bileyim.
Bulsan bile de o bıçağı annene ya babana ver ya da bir tarafa at. Hı?
Niye atayım ki?
Ya atmazsan evin,
Çocuğun ayağına batar.
evinize götür annene babana ver o zaman yani. Kendin kullanma demek istediğim Yüksel. Akıllı Yükselim.
O zaman ana sınıfındaydım.
Hı hı.
Bilmiyordum. Dışarıda dolanıyordum. Ha.
Salatanın hiç acısı yok. Yüksel'in salatası ot gibi aynı. Şunda azıcık acı var.
Hı.
Benim acım, ağzıma acı falan gelmedi ki.
Ah.
Nasıl sever, nasıl sever.
Böyle çok oynadı ama.
Yüzde.
Böyle cidden çok oldu.
Şimdi yataklarımı sererek telefonu alırım elimden.
Ben elimi yıkayayım gelin.
Hadi oğlum.
Eline sağlık.
Videomuza da bak da şey. <clears throat> Kapat bir.